Ben Eyüp Akbulut, Cumhuriyet Savcısıyım. Bu da benim mesleki kimliğim. Bu video kaydını uzun zamandır izlediğim haksızlıklar hakkında konuşmak ve başlatılmış olan bir soruşturmadan insanları haberdar etmek için yapıyorum. Birazdan anlatacağım hususları bugüne kadar pek çok yetkiliye, farklı meslek gruplarından insanlara anlattım. Fakat onlar beni yapmak istediğimden ve mevzuat gereği yapılması gerekenden aman başına iş alırsın, işini kaybedersin, sana bir şeyler isnat ederler, biz hiçbir şey yapamayız diyerek beni men ettiler bugüne kadar. Fakat haysiyetli bir hukukçu bunu yapmak zorundadır. Bu işimizin gereğidir. Netice alınabilir alınamaz başka husustur. Bu vasatta hareket bizzat neticedir. Hukuk devletine yaraşmayacak uygulamalar görüyoruz ve bunlar büyük mağduriyetlere sebep oluyor. En başta söylemek icap eder ki bugüne kadar pek çok anabilim dalı başkanı, profesör, ehliyet sahibi hukukçu tarafından dillendirildi. Esasen bunları tespit etmek için çok büyük bir müktesebata da gerek yok. Hukuk fakültesinin birinci sınıfını bitirmiş herkes aynı tespiti yapabilir. Bugün uygulamada olan sokağa çıkma yasağı, maske takma zorunluluğu, sosyal mesafe kuralı, seyahat kısıtlamaları, bunların tamamı hukuka aykırıdır. Uzatmamak için çok fazla tafsilata girmiyorum. Fakat anayasada bunun nasıl yapılabileceği ayrıntısıyla düzenlenmiş. Onun haricinde başlangıçta büyük karışıklık vardı. Yani belirlilik de yoktu ortada. Vatandaş neyle muhatap olacağını bilmiyordu. İl İdaresi Kanunu zikrediliyordu. Bunun 11C ve 66. maddeleri uyarınca bu işlemlerin yapıldığı söylendi. Fakat bir kanunda vali gereken tedbirleri alır denmesi bu kısıtlamalar için hiçbir şey ifade etmez. Yoksa vali bize aklımızın almayacağı şeyleri de emredebilir. Temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasında dar yorum esastır. Kanunilik ilkesi caridir. Bunu bu kanuna istinaden yapamazsınız. Kabahatler Kanunu'na gelecek olursak o da mesnet olarak zikrediliyordu. Bunun da 32. maddesi istismar ediliyor. Ancak ikinci fıkrası okunmadan. Çünkü birlikte değerlendirildiğinde görülür ki emrin yahut yasaklamanın kanunda açıkça düzenlenmesi gerekir. Fakat burada zımni bir düzenleme dahi bulunmamakta. En son Umumi Hıfzıssıhha Kanunu uyarınca idari yaptırım kararlarının verilmesi kararlaştırılmış gibi görünüyor. Fakat kanun açılıp okunduğunda bu kanunda hem tedbirlerin ki bu tedbirler arasında hukuka aykırı olduğunu zikrettiklerim bulunmamakta. Hem hastalıkların ki bu hastalıklar arasında Covid-19 yoktur. Hem de tedbirlerin uygulanabileceği kişilerin sınırlandırıldığı, bu şekilde belirtildiği görülür. Kimdir o kişiler? İnsanlar ancak hasta olduğunda yahut hastalık şüphesi altında bulunduğunda bu tedbirler uygulanabilir. Yani toplumun geneline yönelik bu şekilde kısıtlamalar, düzenlemeler getirilmesi hukuken mümkün değildir. Bunlar hukuk devletinde olacak işler değil. Yine aşı ikna timleri kurulup insanlar aşılanıyor ve onam belgesi adı altında bir belge imzalatılıyor. Benim incelediklerimde biyotıp sözleşmesi, hasta hakları yönetmeliği gibi mevzuatın öngördüğü şartları sağlayan ibareler o metinlerde yer almıyor. Bu metinler hukuken çöp. Çünkü pek çok insanın tereddütleri varken ve bu tereddütler yetkililer tarafından giderilmezken ortada soruşturma açılmasını gerektirir pek çok iddia varken aydınlatılmış rızanın varlığından bahsedilemez. Kaldı ki bu zaten uygulamada doğru şekilde tatbik edilen bir şey de değildi. Yani ben aylardır müracaat savcılığı yapıyorum. Vatandaş pek çok kez gelip savcım ameliyata girmeden önce bana bir belge imzalattılar. Ne olduğunu kimse anlatmadı. Ben de bilmiyorum. Şu anda çocuğum sakat, ben hastayım ve mesuliyet kabul edilmiyor demiştir. Türkiye'de belki milyonlarca dava vardır bu şekilde. Ve aşının prospektüsünde bulunan yan etkiler, ikazlar dahi o metinde yazmıyorken ortada aydınlatılmış rıza var denilemez. Yargıda da çok büyük tuhaflıklar oluyor. Kabul edilebilir şeyler değil. Mesela Bolu'da bir vatandaşa yazılan maske cezası oranın sulh ceza hakimliği tarafından iptal edildi. Bunun üzerine dosya kanun yararına bozma talebiyle Yargıtay'a gitti. Yargıtay 19. Ceza Dairesi. İsteyen bakabilir. 2020'ye 4354 esas, 2020'ye 14250 karar sayılı ilamıyla. Bunun tarihi 9 Kasım 2020. 17 sayfalık bir karar. Bir hakim 7 sayfa muhalefet şerhi yazdı. İlk derece mahkemesi sosyal devlet ilkesine, bunun bir mali külfet getirdiğine dayanarak iptal kararı vermişti. Dairenin çoğunluğu idari yaptırımı ayakta tutmak kaygısıyla olduğu izlenimini veren bir karar verdi. Mahkemenin araştırma yükümlülüğünden bahsetti. Farklı ihtimallerin değerlendirilmesi için kararı bozdu. Muhalefet şerhi yazan hakim ise hukukta böyle bir şeyin olmadığını söyledi özetle. Hem de interdisipliner çalışarak anayasa hukuku, kabahatler hukuku, ceza hukuku hepsini birlikte alıp farklı ülkelerdeki uygulamaları da anlatarak bu en fazla müeyyidesiz bir idari işlemdir dedi. Fakat tuhaf olan bir şey var. Biz uygulamacılar her türlü Yargıtay kararına ulaşabiliriz normalde. Fakat aradan aylar geçmesine rağmen bu karar hala UYAP'a yüklenmedi. Çünkü pekala biliniyor ki bu kararı gören sulh ceza hakimleri bu hukuksuz uygulamalar dolayısıyla verilen idari para cezaları patır patır iptal edecekler. Sonra Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığınca bu karara da itiraz edildi. Dosyayı yeniden ele alan Yargıtay Dairesi 2021'e 267 esas, 2021'e 464 karar sayılı ilamıyla bunun da tarihi 25 Ocak 2021. Başsavcılığın itirazını kabul ettiler. Oy çokluğuyla yine bir muhalefet şerhiyle. Başsavcılık kanun yararına bozma talebinin dışında hukuka aykırılıklar saptandığını söyledi. Dairenin çoğunluğu da bunu kabul etti. Ve burada gerekçe 3 satır. Mevzuat gereği her türlü mahkeme kararında gerekçe bulunmak zorunda. Bir ilk derece mahkemesi hakimi bunu yapsa onun kararını bozarlar. Bu tavrı anlamak mümkün değil. Daha da vahimi, bir vatandaş tarafından maske zorunluluğu getiren genelgelerin iptali istemiyle ve yürütmenin durdurulması talebiyle bir dava açıldı. Ve şahıs davayı açarken medyada alenen ben maskenin gereksiz ve hatta zararlı olduğuna dair onlarca çalışma sunuyorum. Bakanlık tek bir bilimsel çalışma veri ortaya koysun, ben davamı çekeceğim demesine rağmen Danıştay 10. Dairesi'nde görülen davada bunun da esas numarası 2020'ye 4961. 23 Kasım 2020'de kurulan ilk ara kararda daire bakanlığa dedi ki genelgeleri gönder, sana 30 günlük süre veriyorum. İkinci ara karar 3 Mart 2021 tarihinde yaklaşık 3,5 ay sonra kurulmuş ve aynı ara karar kurulmuş. Yani içerikten anladığımız kadarıyla bakanlık genelgeleri göndermemiş, mahkemeye cevap vermemiş. Daire de aynı genelgeyi tekrar kurmuş. 30 gün içerisinde gönder diye. Bunu anlamak mümkün değil. Yani İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun 27. maddesinin 8. fıkrasında bu hususta nasıl bir yol izlenmesi gerektiği açıklanmış. Aynı kanunda sürelerin dahi kısaltılabileceği belirtilmiş. Ayrıca Hakimler Savcılar Kurulu Teftiş Kurulu'nun idari yargı tavsiyelerinde iki husus. 1. Yürütmenin durdurulması talepli davalarda bu talep hakkında. 2. Bu talep hakkında karar verildikten sonra esas hakkında ivedi karar verilmesi tavsiye edilmiş. Aksine davranışlar eleştirilmiş. Yani burada sorulması gereken sorular var. Yayımlanmış bir genelge neden istenir?
Yani mantık buysa uygulanacak kanunların da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden istenmesi gerekir. Mahkemeye cevap vermemek ne demek? Yürütmenin durdurulması talebi neden geciktirilir? Yani genelge yayınlanmamışsa daha büyük bir problem var demektir. Başka, Türkiye'nin birkaç istisna dışında pek çok sulh ceza hakimliğinde yakinen biliniyor ki bu tedbirler dolayısıyla verilen idari yaptırım kararlarına itiraz dosyaları aradan yıl geçmesine rağmen kasten bekletiliyor. Bu suçtur. Adil yargılanma hakkının ihlalidir. Görevi ihmaldir. Ve bir suçun yaygın şekilde işleniyor oluşu onu cezalandırılabilir olmaktan çıkarmaz. Ben aşı karşıtı birisi değilim. Mesleğim icabı adıma aşı tanımlandığı için araştırmaya başladım. Ve araştırırken medyada bilimsel verilerle de desteklenen tıp sahasında uzman kişilerin beyanlarını, raporları gördüm. Bunlar kan dondurucu ifadeler. Ve bir cumhuriyet savcısı bunları ihbar kabul edip soruşturma yapmak zorunda. Fakat bu dillendirildiği zaman insanlar cesaret edemiyor. Ben işim gereği bu hususta gerekli cesareti gösteriyorum. Herkes de haberdar olsun. Yani mesela hepsini zikretmek mümkün değil, uzun tutmak da istemiyorum. Bölünmeden önceki ismiyle Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'nün piyasada satışa arz edilen 41 maske ve 41 marka ve model maskenin gerekli koşulları sağlamadığına dair raporu var. Yine Erkan İşgören imzalı Cumhurbaşkanlığına sunulmuş piyasadaki maskelerin %90'ının hijyen koşullarını sağlamadığına dair rapor var. Sonradan bunlar hakkında idari yaptırım dahi verilmemiş. Açılan bir soruşturma bilmiyoruz. Bilim kurulu üyelerinin ve ekranlarda boy gösteren pek çok işinin ehli doktorun çelişkili beyanları var. Hastalığın seyri dolayısıyla bir takımını anlayabiliriz. Fakat virüsün maske gözeneklerinden 7 kat küçük olduğu, bu sebeple koruma sağlamayacağı, sağlıklı insanın maske takmasının güvenilir olmadığı şeklindeki beyanlar, yani olayı karikatürize ediyorlar galiba. Virüsün semirdiği, artık gözeneklerden çıkamadığı iddia edilmiyorsa ve şüphe çekmektedir. Onun haricinde sağlıklı bir aşının 2 ila 5 yıl içerisinde kullanıma geleceği, mutasyona uğrayan bir virüse karşı aşı geliştirilemeyeceği, salgının sosyal bağışıklıkla sona ereceği şeklindeki beyanlar, aşıdan sonra hastalanan ve hatta ölen kişiler olduğuna dair iddialar ki bunlardan bir kısmıyla bakanlık ilgilenmekte.
Başka, maskenin petrol türevi elyaftan üretildiği, petrotoksik maddeler ihtiva ettiği, solumayla bunların inhale olacağı ve kemik iliğinin baskılanacağı, son dönemde çocuklarda bu sebeple hastalık teşhisi yapıldığı şeklinde iddialar. Aşılar hakkında şu an zikredemeyeceğim pek çok ciddi iddia ve vakıa. Yani bu şekilde beyanda bulunan pek çok doktor var. Maskelerin içerisinde formaldehit, anilin, titanyum dioksit gibi zararlı maddeler bulunduğu şeklinde raporlar bulunmakta. Bu şekilde beyanda bulunan doktorların isimlerinden zikredecek olursak, Profesör Doktor Ahmet Rahim Küçükusta, astrobiyolog, 10 yıl NASA'da görev yapmış, Nobel Tıp Ödülü'ne aday gösterilmiş Neva Çiftçioğlu, Profesör Doktor Alişan Yıldıran, Çocuk Hastalıkları İmmünoloji ve İmmünoloji Anabilim Dalı Başkanı, Profesör. Anladığımız kadarıyla laboratuvarın da başında. Çok ciddi ithamları var. Aşılanmayan binlerce çocuk olduğu, bunlarda hiçbir hastalık bulunmadığı, fakat belli tip hastalıklarla malul çocukların belli tip aşılarla aşılanmış çocuklar olduğunu söyleyip bakanlık yetkilisine çağrı yaptığı halde kamuoyu bu hususta bilgilendirilmiyor. Bakın, demokratik bir toplumda özgür basın bütün fikirlerin rahatlıkla ifade edilmesini sağlaması gerekir. Fakat böyle ciddi bir meselede sadece ağız birliği yapan ve kendi içinde çelişen beyanlarda bulunan, zaman itibariyle de beyanları tutarlı olmayan şahıslar sürekli ekranlara çıkartılıyor. Diğer şahıslar ciddiye alınmıyor. Profesör Doktor İsmail Aydın, Profesör Serhat Fındık, Profesör Canan Karatay, Doçent Doktor Yavuz Dizdar, Profesör Doktor Gülümsel Heper, Doktor Ümit Aktaş, Nurçin İncirli, Mehmet Okan Özdemir, Özcan Yücel, Bilgehan Bilge, Orhan Kara, Türkiye'den sayabileceğimiz ilk akla gelen isimler. Yurt dışından yüzlerce isim var, kuruluş var. Bunlar dolayısıyla her Cumhuriyet Savcısının bunları bir suç ihbarı olarak kabul edip resen soruşturma başlatması icap eder. Yani Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 160. maddesi açık. Bir suç işlendiği izlenimini gören Cumhuriyet Savcısının derhal hemen işin gerçeğini araştırmaya başlayacağı düzenlenmiş. Yine farklı bir olaya ilişkin eski Sağlık Bakanlar, eski Adalet Bakanlarımızdan Cemil Çiçek'in Beyanında söz konusu görüntülerin internette yayıldığı, artık savcıların bundan haberdar olduğu ve resen soruşturma başlatması gerektiği beyan edildi. Ki böyledir, mevzuat böyledir, savcıların görev tanımı böyledir. Bir soruşturma başlatıyorum. Şöyle, maskelerin içeriği hakkında az evvel çok cüzi bir kısmını saydığım iddialar dolayısıyla Türk Ceza Kanunu'nun zehirli madde katma başlıklı 185. maddesi kapsamında değerlendirilmek üzere. Yine aşılar hakkında aynı kanunun 187. maddesi kişilerin hayatı ve sağlığı bakımından tehlike oluşturabilecek şekilde ilaç yapma veya satma başlıklı suç kapsamında değerlendirilmek üzere resen soruşturma açıyorum. Herkes böyle bir soruşturmanın varlığından haberdar olsun ve elindeki delilleri bu soruşturmaya göndersin. Bunlar çok ciddi iddialar. Ben zaten ilgili kurumlara müzekkere yazıp bu hususta delil toplamaya başladım. Fakat ilgililer de bu noktada taşın altına elini koysunlar. Başka tedbirlerin gerekli olduğuna dair de ciddi şüpheler var. Yani tedbir uygulanmayan ülkelerde korkutulduğumuz şekilde feci neticeler meydana gelmiyor. Yurt dışından pek çok fotoğraflar, haberler görüyoruz. Bu tedbirler kaldırılıyor. Aşılama olmamasına rağmen kaldırılıyor yahut hiçbir tedbir alınmıyor. O ülkelerde de korkutulduğumuz neticeler yaşanmıyor. Bakın ben Viranşehir'de görev yapıyorum. Güneydoğu'da tedbirler batıdaki kadar sıkı değil ve burada korkutulduğumuz neticeler görülmüyor. Ceylanpınar'a gidin, tedbirler daha da gevşer. Sınırın dışına çıkın, hiçbir tedbir yoktur. Fakat korkutulduğumuz şekilde ölümler de meydana gelmez. Yani yeterince insanımız intihar etti. Yeterince insanımız iflas etti. Bir takım grafiklerle bunların söylenen boyutta olmadığı iddia ediliyor. Ben işim gereği günde onlarca insan dinliyorum. Kimlik tespitinin yapılması bağlamında mesleğini, aylık gelirini sorduğum zaman onlarca insandan bu ilçede falan işi yapıyordum fakat pandemi sözünü işittim. Ortada hiçbirimiz yerden bitmedik. Bu milletin evladıyız. Yaşanana yakinen şahidiz. Bu tedbirler alınmasına rağmen lebalep parti kongreleri yapılması, statüye göre cenaze törenleri düzenlenmesi tedbirlerin gereksizliğini ortaya koyar.
Başka? İşte söyleniyor ki dünyayı etkisi altına alan bir hastalık var. Tabii ki bir hastalık var. İnsanlarımız vefat ettiler. Ama bu hastalığın gereği bu tedbirler değil. Afrika'da açlık var. İnsanlar gıda temin edilemediği için ölüyor. Fakat birileri çıkıp Afrika'ya aşı tedarik etmekten bahsediyor. Halbuki o insanların ölmesi kuru ekmek verilmesiyle önlenebilir. Yine malum yapılanma her türlü imkanla katlettiği insanlara aşı tedarik etmiş. Bunun salgınla izahı mümkün değil. Kimse bizim aklımızla alay etmesin. Yani onlardan beklenen ablukayı sertleştirip o insanların ölmelerini beklemekti. Salgın bize de bulaşır gibi bir gerekçeyle hareket etmiş olamazlar. Onun haricinde ben bunları söylediğim için şimdiye kadar yapılan ikazlar dolayısıyla böyle söylüyorum. Muhtemelen işimi kaybedeceğim, başıma bela alacağım. Fakat haysiyetli bir hukukçunun bunu yapması lazım. Susan avukatların, baroların tavrını anlamak imkan dışı. Hele ki pek çok milletvekili tedbir zamanında, kısıtlama, sokağa çıkma yasağı zamanında toplantılar yapıp evine misafir alıp fotoğraflar çekiliyor ve orada şöyle izahlar görüyoruz. Sadece fotoğraf çekilirken maskemizi indirdik. Neden? Yani virüs bulaşmayı kesti mi o anda? Evinize aldığınız yahut sizin ziyarete gittiğiniz insanların tamamı kısıtlamalardan muaf tutulan kişiler mi? Yahut size bu muafiyet sırf canınız istedi diye kamu göreviyle alakalı olmayan faaliyetlere katılasınız diye mi verildi? Bakın, milletvekillerinin yasama sorumsuzluğu var. Fakat bazılarınca bu sorumsuzluk yanlış anlaşılıyor. Çıkıp dürüstçe, cesurca konuşmak icap eder. Dediğim gibi ben Viranşehir'de savcılık yapıyorum. Burası uyuşturucu madde ticareti güzergahı. Ben aylardır onlarca çocuk dinledim. 12 yaşını yeni ikmal etmiş ve birkaç senedir esrar, metamfetamin gibi uyuşturucu maddeler kullanıyor bu çocuklar. Aileleriyle görüşüyorum. Pek çok vatandaş gelip haklı olarak veryansın ediyor. Fakat bizim narkotik ekibimiz çok geç kuruldu ve personelimiz yetersiz. Teknik donanımımız az. Bir grup gönüllü, çalışkan insanla bu suçlar hakkında soruşturma yapmaya çalışıyoruz. Benim işim 5'te bitmesine rağmen gece yarıları aramalar yapıyorum. Herkes buna şahittir. Fakat bu personel Sokağa çıkma yasağı kısıtlaması, maske zorunluluğu denetlemesinde görevlendiriliyor. Zaten personelimiz az. Ben soruşturma yapacak personel bulamazken batıda bir yerlerde MOBESE kamerasının başına kamu görevlisi polis oturtulup maske mesafe denetimi yapılıyor. Kamu kaynağı, kamu gücü daha etkin israf edilemez. Böyle bir saçmalık olamaz. Yani takmayı versin maske. İhlal etsin mesafeyi, ne olacak? Yani bu yakalandığınız zaman açıklanan veriye göre %99.98 sağ kalıyorsunuz. Kaldı ki Profesör Doktor Orhan Yıldız aylar önceki beyanında bilimsel verilerle bize şunu söyledi. Toplumun %50'si bağışıklık kazandı. PCR'ın ne olacağına dair uzatmamak için şu anda beyanda bulunmuyorum. Fakat daha sonra buna dair de bilgilendirme yapacağım. Ben çevremdeki doktorlara soruyorum. Bu hususta bir bilgileri yok. Hepsini demiyorum. Fedakarlık yapan, gecesini gündüzüne katan doktorları istisna tutuyorum. Onların hakkı ödenmez. Fakat şöyle de bir şey var. Bu süreçte ceza tevkif evleri personeli her ayın 3 haftası ailesini göremedi. Keza polis, jandarma bu adamların yaptıkları fedakarlıklar karşılığında belki bir kuru teşekkür edildi. Bunlar görmezden geliniyor. Bu saçmalık. Hiç kimse, aklı başında hiç kimse bunu kabul edemez. Dediğim gibi ben görevim icabı haksızlığa karşı susmayı haysiyetime yediremediğim için böyle bir soruşturma açtım. Bu hukuksuzlukla hukuk çerçevesinde her türlü mücadeleyi edeceğim. Gördüğüm haksızlıklar karşısında yine beyanda bulunup işimi yapacağım ve bu saatten sonra işini titizlikle yapmaya gayret gösteren hiçbir Cumhuriyet Savcısı bu iddialar hakkında ben bilmiyordum diyemez. Yani aşı vurulmak ihtiyaridir. Dileyen vurulur. Eğer tıbbi gerekliliği ve faydası ortaya konulursa, hakkındaki bu şaibeler ortadan kaldırılırsa pekala ben de vurulurum. Fakat bu şüpheler giderilmedikçe hiç kimse beni aşı vurulmak için zorlayamaz. Hiçbir vatandaşı da zorlayamazsınız. Hukuken bu mümkün değildir. Bu bir zorbalıktır. Haysiyetli tıpçılar, hukukçular bu konuda gereğini yapar. Benim ümidim bu yöndedir.
Yani ekranlara halkı bilgilendirmesi için çıkartılan kişiler bu ciddi, bakın bir şeyin ciddiyeti hususunda ben mesleğim icabı neyin ne olduğunu bilirim. Yani şüphe nedir, iddia nedir, delil nedir, ispat nedir, sübut nedir? Bunu hukukçular bilirler. Bu hususta hiç kimse çıkıp da bizi alaya almaya kalkmasın. Yani hiç kimse o beyan sahiplerini bu millete hakaret etsin, tahkir etsin onu diye çıkartmıyor. Hiç kimse bizi kedi köpek gibi aşılayamaz. Yani keyfine bak, ben aşılıyım diye maske taktırmak nedir? Belli ülkelerden gelen turistlerden PCR testi almamak nedir? Dünya Sağlık Örgütü CT değerinin 40 olarak belirlenmesinin hata olduğunu beyan etmişken bu hususta ısrar etmek fakat aşı vurulanlara 28 döngü üzerinden test yapmak nedir? Bakın 22 bilim adamı imzalı, bunun nasıl bir saçmalık olduğunu deklare eden bilim adamları var. Fakat doktorlar dahi PCR'ın nasıl çalıştığından bir haber. Burada bir sahtekarlık dönüyor. En azından buna dair bir iddia var ve soruşturma bu iddiaların aydınlatılması için yapılır. Hiç kimse bizi bir şeye taraf gibi algılamasın ve böyle lanse etmesin. Çünkü biliyorum, ikaz edildiğime göre kıdemli hukukçular ve amirlerim tarafından bir takım tezviratlar yapılacak. Ön almak adına söylüyorum. Kimse samimane ve haysiyete yaraşır şekilde hukuk devletinde olması gerektiği için yapılan benim işimi çarpıtmaya kalkmasın. Fakat şu var. Ben işimi gereği gibi yapmaya ve bunun sonucunda her türlü neticenin ceremesini çekmeye hazırım. Şayet öyle bir şey olursa bunu yapanlar utansın. Dediğim gibi herkes elindeki delilleri bu dosyaya göndersin. Bu uygulamaların hukuk çerçevesinde mücadelesinin verilmesi gerekir. Hiç kimse beni aşı vurulmaya zorlayamaz. Çünkü bir takım gruplarda falan şahıslar tarafından bu işin takibinin yapıldığı falan tarihe kadar aşı vurulunması gerektiğine dair konuşmalar var. Pek çok insan da zaten bunları görüyor. Bu şekilde düşünüyor. Fakat cesaret edemiyor.
Herkese esenlikler diliyorum. Ben bu kaydı her yerde yayacağım. Kimse de korkmasın. Hukuk devletinde yaşıyoruz. Elinizden geldiğince bu kaydı yayın. İnsanları haberdar edin. Yani özgür olması gereken basın şu anda kendiliğinden bir sansür uyguluyor. Bunun aşılması gerekir. İnsanları cesaretlendirin. Hukuk çerçevesinde gerekli mücadele verilsin. Herkese esenlikler diliyorum.